Rüyada mıskal görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mıskal görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mıskal görmek. Mıskal rüyada mıskalla tartmak. İyilikle emir, kötülükten nehyetmeye, vazlara ve kötülüklerden men etmeye delalet eder. Miskalla tartmak hidayete, dogruluga, konuştuklarımı yazmaya, bazan da günaha delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.